Peki ya oğlumuz Ali?
İşin en zor kısmı oldu aslında. Hem sana hem de bana benzeyen bir bebek bulmak için çok uğraştım. Şimdi o diski yere bırak. Sonra ellerin havada kalacak. Sakın silahına gideyim deme. Silahına davranmaya kalkarsan...
Ne Farkeder ki? Diski sana versem de vermesem de beni öldürmeyecek misin? Niye beni hemen şimdi öldürmüyorsun peki? Niye bu kadar laf anlatıyorsun bana?
Bilmem. Belki de bu anın tadını çıkarmak istiyorumdur. Sen her ne kadar o gece benim nişanlımı kendi ellerine vurmuş olmasan da... o senin yüzünden öldü. Sen ve adamların o mücevher mağazasını soymaya kalkmasaydınız... Levent bugün yaşıyor olacaktı. Seni hiçbir zaman affetmedim. Sonsuza kadar da affetmeyeceğim.
Bunu bana yapmamalıydın İdil. Beni bir kez kandırdın. Aklımla, kalbimle oynadın. Seni affettim. Ama bu olmadı.
Senden af dilemiyorum zaten. Bu iş çok uzadı artık. Üzgünüm. Hadi ne duruyorsun? Çeksene tetiği. Öldürsene. Sen benden ancak bu şekilde kurtulabilirsin. Ben senin gibi değilim. Ben bana verilen her görevi sonuna kadar yerine getiririm. Ne oldu? Korkuyor musun? Yoksa cesaretin yetmiyor mu? Maraz Ali.
İdil. Şimdi seni öldürürsem benim de senden bir farkım kalmayacak.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Senin